Cenab-ı Allah'ın yolunda olanlarla birlikte olmak Allah'ın emridir. Ne diyor Rabbul Alemin? Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Ve kûnü me'as sadıkîn. Sadık insanlarla beraber olun. Sadık olun demedi Rabbul Alemin. Bakın bu ince çizgiyi devamlı söylüyoruz. Sadık olun demedi. Sadık insanlarla beraber olun dedi. Sen sadık insanlarla beraber olursan ancak sadıklardan olabilirsin. Salih insanlarla beraber olursan ancak salih olabilirsin. Her zaman örneğini veriyoruz. Peygamber amcaları, peygamber evlatları, peygamber hanımları hep küfür üzere gittiler. Nerede Hazreti Nuh'un oğlu Kenan? Nerede Hazreti Adem'in oğlu Kabil? Nerede Hazreti Lut'un karısı? Hazreti Nuh'un karısı nerede? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın amcası Ebu Leheb nerede? Bunların hepsi ebedi cehennemde. Bakın, peygamber çocuğu olmak, peygamber hanımı olmak, peygamber amcası olmak onları kurtarmadı. Çünkü iman edemediler. Ama onların yerine sadıklarla beraber olan Kıtmir bir köpek olmasına rağmen cennete girecek 10 hayvandan biri oldu. Niye? Çünkü sadıklarla, ashab-ı kehfle birlikte oldu. O yüzden kimin evladısın, kimin çocuğusun, kimin akrabası, kimin yakınısın diye sorulmayacak. Kimlerle beraber oldun? El mer'u ma'a men ahab. Hazreti Enes diyor ki Resulullah Aleyhisselam'ın ağzından binlerce söz çıkıyordu. Hiçbir söz bize bu söz kadar güzel gelmedi. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bütün sözler arasından bize en güzeli bu söz oldu. Niye? Çünkü biz Resulullah'ı anamızdan, babamızdan, canımızdan daha fazla seviyorduk. O yüzden bize en güzel gelen söz bu söz oldu. Bu dünyada kimi seversek, neyi seversek onunla haşrolacağız. Bir hadisi kutsi'de Rabbul Alemin buyuruyor. Diyor ki bir kimse salihlerin amelini yapsa, adam 5 vakit namazını kılıyor, orucunu tutuyor, zekatını veriyor. Salihlerin amelini yapsa ama benim düşmanlarımla birlikte dolaşsa, benim sevmediğim, razı olmadığım işleri yapan kimseleri dost edinse, azametime, celalime yemin olsun ki onunla birlikte o salih amelleri yapan kulu da cehenneme atacak olan benim. Az önce ne dedik? El mer'u ma'a men ahab. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir kulumun az ameli olsa ama benim sevdiğim kullarla birlikte bulunsa, azametime, celalime yemin ederim ki onlarla birlikte onu da cennete koyacak olan benim. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin meşhur sözü var ya, hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Yani güveneceğim bir amel varsa o da budur. Başka hiçbir amelime güvenmiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Yalnızlık kötü arkadaştan daha iyidir ve daha hayırlıdır. Yani kötü arkadaşların olacağına yalnız kal, bu senin için daha hayırlıdır. Salih bir arkadaş ise Yalnızlıktan daha iyidir. Hadis böyle bitiyor. Anne babalar olarak bizlere düşen birçok sorumluluk var. Bununla beraber gençlerin ise bilmesi gereken çok önemli bir söz var. Cehennem yolunda arkadaşlık yoktur abiler. Eğer gittiğin yol seni cehenneme götürüyorsa o yolda arkadaşlık olmaz. Cehennem yolunda arkadaşlık yoktur. İmam Şafii Hazretleri diyor ki bir adam görünüşte ne kadar güzel ahlaklı olursa olsun bile bile vicdansız ve kötü huylu adamları dost edinirse ahlaksızlıkta onlarla müşterek sayılır. Sen kendin çok güzel bir ahlaka sahip olabilirsin ama kötü huylu, kötü ahlaklı, vicdansız insanlarla birlikte bulunuyorsan ahlaksızlıkta sen de onlarla müştereksin. İmam-ı Gazali Hazretleri de diyor ki fasıklar, fasık büyük günah işleyen, fasıklar ve gafillerle zahiri beraberlik, yani sen fasık ve gafil insanlarla birlikte oluyorsan zahiren, bu zahiri beraberlik zamanla seni zihni beraberliğe götürecek. Yani fikirde de bir beraber olacaksın. Zihni beraberlikte bir müddet sonra kalbi beraberliğe dönüşecek. Yani sen artık kalben de onunla birlikte olacaksın. Bu ise insanın adım adım helaka sürüklenmesi demektir. Özellikle genç kardeşlerimize söylüyorum. İnsanı en çok aldatmaya götüren ve bu hususlarda devamlı vesvese veren şeytan bile cehennem yolunda hiç kimseyi arkadaş edinmeyecek, hiç kimseyi tanımayacak. Biz kıyamet gününde ey Rabbimiz bu bizi aldattı, bu bize vesvese verdi diyeceğiz. Onun cevabı da İbrahim suresinde ne olacak? وَقَالَ الشَّيْطَانِ لَمَّا قُضِيَ الْاَمْرُ. İş hesap görülüp iş bitirilince şeytan diyecek ki şüphesiz Allah size bir vaatte bulundu. Dedi ki salih amelleri tutun, salih yolda yürüyün, sonunuz cennet olacak. Şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size bir söz verdim ama ben yalancı çıktım. Ben sözümden caydım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Suçu kendinizde bulun. Artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı da kabul etmiyorum. Yani şeytana tapanları da şeytan diyor ki ben kabul etmiyorum. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. Zalimler can yakıcı bir azapla karşılaşacaktır diye şeytan sözünü tamamlıyor. Onun için insan kiminle dostluk ettiğine dikkat edecek ve özellikle bugünün en tehlikeli dostu haline gelen sosyal medyaya çok çok dikkat edecek.